on birinci sınıf ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerden devam ediyoruz. A büyüktür sıfır olmak üzere x kare eksi ax artı y artı altı eşittir sıfır ve üç x eksi y eksi iki eşittir sıfır denklem sistemini sağlayan yalnız bir adet x y sıralı ikilisi olduğuna göre a değerini sormuş bize. Şimdi şuradan benim ne anlamam lazım arkadaşlar? Yalnız bir x y ikilisi varsa o zaman benim diskriminantım ne olacak? sıfır olacak. Diskriminantımın formülü neydi? B kare eksi dört A C değil mi? Bunu unutmamam lazım. Burada A B demiş ama bunlar değişecek. Şimdi bakıyorum şurada. Şu denklemden y eşittir kaç tarafa attım? üç x eksi iki değil mi? Yukarıya x yerine, y yerine bunu yazdım. X kare eksi ax artı üç x eksi iki artı altı eşittir sıfır. Bunu ne yapayım? Şurada toparlıyorum. Aynı derecedeki e, terimlerin katsayılarını. Eksi a eksi üç x artı dört oldu değil mi benim denklemim artık? Şimdi bu denklemde ben neyi uygulayacağım? Diskriminant uygulayacağım. Bakıyorum. B dediğim şey x'in katsayısı. Eksi a artı üçün karesi eksi dört adet a dediğim şey bir, c dediğim şey dört eşittir sıfır mı olması lazım? Burası ne? on altı. O zaman buranın ne olması lazım? on altı olması lazım değil mi? Şimdi eksi a artı üç o zaman bir dörde eşit olabilir. Bir de eksi a artı üç eksi dörde eşit olabilir değil mi? dörde eşit olduğu zaman a buradan ne geliyor bana? Eksi bir geliyor. Buradan ise karşıya atıyorum yedi geliyor. E şimdi iki değer var. Hangisini seçeceğim? Burada şuna bakıyorum, soruya bakıyorum. A büyüktür sıfır demiş bana. O zaman bu kardeşimize güle güle diyoruz. Yolumuza sevenlerle devam ediyoruz.